Oraya yanaşacak, tamam mı?
Buraya geliyor.
Geri git, geri. Geri.
Şu an uzatabiliyor musun elini?
Dinliyorum abi.
Ha. Sen bayağı uzaktasın.
Doğan elini gördük kardeşim.
Doğrudur abi.
Hadi bakalım.
Onu
Kaç yaşındasın Doğan? 24. Tamam Doğan. Tamam, az kaldı.
Rahat ol sen.
Bak burayı açacağız. Şu alanı ileriye doğru açıp seni yandan göreceğiz, tamam mı? Sen o yüzden yan tarafa gidiyoruz diye şey yapma. Tamam oğlum. Hadi bakalım.
Abi kutusunun içinde.
Güç yetişiyor mu?
Takoza gerek yok zaten artık.
Ne istiyorsun? Ayırıcı mı?
Yok, şu an şunu çıkaralım.
Kafaya dikkat.
Şeyi boşaltacağız. Şeyi indiği yana alamıyoruz. Burada ya.
Sen o.
Tut şöyle.
Ayırıcı yazılı mı?
Boy durumu nasıl?
Serkan tut.
Boyu bir uzunluk varsa bir uzunluk alalım.
Bir uzun lazım.
Bir tane de fener alalım.
Kısa.
Şu örümcek nerede sarı?
Hemen arkanda.
Şunun uzunu, arkadaşlar şunun uzunu lazım.
Şuraya bir bakın, bakmaya gitti.
Tamam, kutusunun içinde olabilir.
Seyfullah bakmaya gitti.
Yukarıda da olabilir.
Burada ya.
Sen onu tut.
Doğan, o dışarıdan ışık vuruyor muydu sana hiç?
Yok abi.
Komple karanlık mıydı?
Tamamen karanlıktı. 3 gündür ilk defa ışık görüyorum.
Ama günleri falan iyi takip etmişsin Doğan. Maşallah.
Nasıl bir tahmin bu Doğan?
Abi bende muhasebe de var.
Aferin sana Doğan.
Ama yazılım işine sen yüklen bence Doğan.
Abi benim için grafik tasarım. Yazılımın olacağı bak.
Hadi inşallah bakalım.
Nasıl arka taraf?
O konuda rahat ol.
Müsait bir yerde dışarıda alalım.
O büzlükçe alabilir, aşağıda alabilir.
Genel durumu iyi.
İyi. Şeyi falan çok iyi hatırlıyor. Bak kaç gün oldu, ne olduğunu biliyor. Tamam.
Yaşı kaç abi?
24.
Burası
Yavaş. Dur.
Buraya doğru gel.
Şimdi bir dakika. Tamam beyler, bir serum takacağız. Bir dakika durun. Bir dakika. Tamam. Ayağını çek. Ayağını çek. Ayağını çek. Gel. Çek.